Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survivor sezon bir birinci bölüm. Ejderha modu var. Bir sürü bir sürü mod yükledim. Yani orada da ejderha var. Modların çoğunu ben bile bilmiyorum. Selam kardeş. Köyde başladık. Çok şanslıyız. Burada materyallar. Ben bunları okudum. Bak şimdi. Böyle yapınca böyle şey oluyor yani. Welcome to... Bir sürü eşya yapabiliyoruz. Onlardan da bir sürü eşya yapabiliyoruz. Yani kısacası bayağı bir eşya yapabiliyoruz. Biz bu eşyaları kullanacağız ama önce şu ejderhanın yanına gitmek istiyorum. Yani bir modlarımızı tanıyalım. İzleyici modu var, evcil hayvan modu var. Yani izleyecek modu var. Başlayalım hemen yani. Selam kardeş. Ay kediye bak. İşte bir tane de mod bu. Bir sürü kediler mediler değişiyor. Bu bir sürü böyle. Oo, bu arada ekmeğimizi alırız. Kese. Bakın. Kes paketler, paketler var. Neyse bir sürü bir sürü şeyler yapabiliyoruz. Al şunu. Al şunu. Şunları şuraya atıyorum şu anlık. Şu anlık. Çünkü ne yapacağımızı çok bilmiyorum. Ben modlar çalışıyor mu diye bakarken hepsi çalışıyordu bu arada. Bizim domuzla işimiz olmaz. Müslüman adamız olayım biz. Ee, ay küçük ejderha. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Bılı bıdı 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 çekirge. Ejderha. Neymiş bunlar? Please Quest. Çok bilmiyorum. Şimdi bir tane kitaba ihtiyacımız var. Şu kitap. Gel işte be.
Bize çubuk ve tahta. Yani o, bu ne? Plant ne be? Ejderha sahiplenmek istiyorum. Ama modların hiç açıklamasını falan okumadım. Okurum sonra, başlayalım. Hemen şuradan crafting tablemizi yapalım. Koş. Yap çubuğu. Aa, bu neymiş? Çok çok değişik şeyler var. Şuna bakın. Başka neye ihtiyacımız vardı? Odun, çubuk. Okey. Üç tane bundan elde ediyoruz. Şimdi bundan elde ettiğimiz şeylerle şunu yapacağız. Bir tane evden kıralım hemen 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 hemen. Bu kitabı vermeleri iyi olmuş. Yoksa işimiz fesattı. Heh. Table. Aa. Aa, çok değişik bir şey. Dur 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 bir mübarek dur. Harbi çok değişik bir şey. Demir baltamızı yapalım. Şurada milyar tane odun diyeceğiz. Tamam, ben o, olayı az çok anladım derken bu ne? Takas. Yuh çüşmüş, o ne? He, bir de portalda değişik bir şey vardı, onu da indirdim, güzele benziyor diye. Şimdi aç. Selam golü. Koş inen koş inen koş koş koş. Bir stek odun yeter bence. Yetmezse yine toplarız. Ya bunda çok bir şey yapamayabilirim. Bu ilk anlama şeyi.
Daha bunun sezon biri var olacak, sezon ikisi olacak, sezon üçü olacak, sezon dördü olacak. Oh gidiyor. Yanıma sezon on ikide. Yani başka sezonlarda başka kişiler alabilirim. Arkadaşlarımı alabilirim. Dip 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 dip. Ee, arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyordum. Bundan dolayı yani çok kusurunuza bakmayın. Keyfi yani. Bir de çok vaktim olmuyordu. Bu köyün koruyucusu artık benim. Yani kusura bakmazsanız sevinirim. Koyalım. Koysana lan deli. Tövbe estağfurullah. Şöyle sopa yapıyoruz. Bundan çok gerekiyor. Modu azıcık anlayalım. Modu bilenler yoruma yazsın. <clears throat> Acayip kılıçlar falan var yani. Şöyle bir şey mi yapıyoruz? Hmm, ne yapacağımızı anlamadım ki. Neyse. Tamam yaptım. Kitaplara güveneceğiz. Yapacak tek şeyimiz bu çünkü. Welcome to the yaptık. Taş lazım. Bir dakika ya.
Grad Bob bir şey. Okey, yaptık bunları. Allah bismillah, senin kafana var ya. Evet. Hmm, ne yapacağımı unutturdunuz bana ya. He, bir tane daha crafting yapacaktım. Sonra sırf ezbere yapıyorum ha. Böyle. Buraya da crafting. On böyle. Ortaya crafting. Kitap. Ortaya bu. Alta bu. Ortaya bu. Alta bu. Üste bu. Bu çıkıyor. Koy. Buradan ne yapabiliyorsun? Şuna bakın. Bak şunları denedim bir. Nerede onlar? Onlar da yok mu? Bak. Kürekle kazma birleşiyor. Çok iyi bir şey. Bir sürü şeyler var ama bunlara da geleceğiz. Şimdi kırık taşa ihtiyacımız var. Şimdi demirim. Allah'ım bir tane eksik. Golemi de keseceğim. Maalesef ki golem. Golem. Köyde zombiştolar kalma yani. <laughs> Abi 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 öleceğim öleceğim. Git. Git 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 vallahi son anda Allah'ım. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Ya da yok ya, sabah bitirelim. Burada mısın? Yok vallahi yok. üç diyeceğim. Aa, bu sefer de Creeper'da damla Allah'ım. Ya benim bu çektiğim ne ya?
Baltayla taş kırıyorum. Biri var mı? Ta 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 ta. Koş şimdi ölümüne yardır yardır yardır. Bir sürü bir sürü kılıç mılıç var. Çık lan. Animasyona bak. Oh be. Ejderha geziniyor. Ejderha. Ya ben seni sahiplenmek istiyorum. İsmini de yeşil, yeşil fırtına yapacağım. Hadi be, hadi be, ne olur be. Hadi ya. Elma çıksın şuradan. Elma yiyorum bakalım. Peki sever bak. Tam benlik. Ya ne çıkmaz şeymiş. Elma. Abi sen uçuyorsun. Kanatlarım var benim için. Çok iyisin sen ya. Sen benden iyisin ya. Abimsin sen benim. Sen beni neden sevmedin? Golemcik canımın içi bir tane. Golemcik dur ama. Ha vuramıyor ki. Ça. Bir demir golemi keselim, bir tane taş alalım. Fakir de değiliz. He ben şey modu da ekledim. Mezar. Mezar, şimdi ölmem lazım çünkü yemek bulmaya üşendim. Koşamıyorum. Çok acımdan ölüyorum. Bak mezarım var artık. Ya size gösteriyorum. Ya çal- mod çalışıyor mu diye baktım. Buna bakmamıştım game moddayım diye.
Yandan carhalı. Oradaki o zaman. Evet, oradaki. Yes. Yes bro. Kırınca eşyalarım bana gidiyor. Bana geliyor, kimseye gitmiyor. Benim craft table'ım nereye gitti? Koşun koşun bir. Selam kardeş. Aleyküm selam kardeş. Ya ne yapıyorum ben ya? Kendi kendime konuşmaya başladım iyice. Nım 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 nım. Ha, şurada. Craft table'ım burada. Şöyle hop. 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 Direkt o taş devrine daha yeni giriyoruz yani. Lan dolandırıldım mı? Bekle, kitaba bakacağım. Şarjım da az kalmış ha. Kitap nerede kitap? Burada kitap. Bak. Abicim. Tamam, yaptı bunları. Yaptı bunları. Ona geliyor, bana neden gelmiyor? Çünkü crafting table'da yapmam gerekiyormuş. Abi kafam o kadar karışıyor ki şu anda. Olmuyor işte. Bir dakika. Tamam, anladım, bunu da yapacağız. Heh, bunu da yapacağız. Ya Selena var ya. Selena. Selena, Selena. Allah'ım. Nasıl hallere düştüm ben ya. Nasıl? Olmuyor. Bunu birisi yoruma yazsın. Bu ne ya? Her şeyde deniyorum.
Neyse, bu videodan bu kadar olsun. Ben araştıracağım. Hadi bay bay.